Bakın böyle gördüğünüz gibi
Palamutun bitmesiyle tezgahları hamsi şenlendirecek. Hamsi nasıl bu sene?
Ee, palamut bu sene bol. Satışlarımız da güzel. Hamsi daha yeni başladı. Allah'ın izniyle o da bol olacak.
Palamut bitti mi? Bitmek üzere mi?
Palamut yavaş yavaş evet gidiyor, e, tükeniyor. Son elveda diyoruz artık. Karadeniz'in yavaş yavaş gidiyor. Hamsi inşallah bol olacak bu sene. Öyle tahmin ediyoruz. Karadeniz'in işi gidiyor abi.
Palamut şu anda durumu iyi değil. Palamut gidici gidiyor. Bir buçuk aydan beri satıyorduk. Şu anda palamutun tanesi yirmi milyon lira. on beş liraya kadar sekiz, iki tane on beş sattık. Şu anda tanesi yirmi lira. Palamut göç balığı gidiyor. Efsanenin biri gidiyor, efsanenin biri gelecek. Hamsi, palamut geliyor.
Peki hamsi nasıl olacak?
İnşallah hamsi de olur, çinekop da olur. Olacağı tahmin ediyoruz. Havalar biraz daha soğuması lazım. Havalar soğuduğu zaman hamsi olacak, çinekop da olacak. Yani gerçi mezgit, barbun da olacak. Temenni ediyoruz, inşallah olur.
Ya balıkları güzel. Fiyatları da biraz pahalı da ama yani yapacak bir şey yok. Onlar biz geliyorsun, onlar ne diyorsun da biz ona göre para, parasını veriyoruz yani. Ama balıkları güzel yani, gerçekten güzel balıkları var. Bu senende inşallah bir, bir birkaç ay içinde belki daha balık çok, fiyatları daha uygun olur ama bu arada biraz pahalı olur yani.
Balıkları seviyor musun?
Tabii ki yani ben balık çok seviyorum. Benim en çok sevdiğim balık somon balık zaten, orada var.
Fiyatı uygun on beşe.
Daha da düşer mi, artar mı sence?
Aslında düşmesi lazım. Bu sene palamut çok güzel. İşte ben de palamut almaya geldim.
Evet abi, var mı ya mezgit, var mı ya mezgit?
Benden ben devamlı alıyorum. Dün bile aldım, ızgara yedim mesela. Ben memnunum.
Pahalı, pahalı, tabii palamut demedi. Fiyatı küçücük bir palamutun on beş lira, yirmi lira. Nasıl alınır ki? Soğuk hava gelmedikçe hamsi düşmez. Daha bile pahalanabilir.
Şimdi bu sene farkındaysanız palamut çok boldu yani. Müşteri doya doya palamutunu yedi ama palamutun da artık son devresine geldik. Palamut bundan sonra az olur ve öz olur. Hamsi de ne olacağı belli olmaz. Olabilir de olmayabilir de. Yani şimdi kuyudan çıkan hamsiyi bekliyoruz. Kuyudan çıkacak. Yani on gün içinde belli olur. Durum belli olur on gün içinde. Ama palamut, palamut olayı şu anda bitmek üzere palamut. Her an bitebilir yani.
Fiyatları yüksek mi?
Ya şu anda iyi, fena değil de gene de bizim emeklilerin alım gücünün üzerinde. Bir tane daha var açık orada.
Hamsiyi özledik mi abi?
Özledik tabii, özledik. Hamsi fakir yiyeceği, omega üç yönünden zengin.
Çok taze, al balığı. Al balığı. Aa, Karadeniz'in işi gidiyor abi.